Aa, sabah oldu galiba. Evet baksana sabah olmuş, İçeriye ışık giriyor kapıdan. Evet bir güne daha uyandım, baksana şuraya, tavanın hali iyice kötüleşmiş ya, sürekli su damlayıp duruyor. Keşke param olsaydı da şu tavanı yaptırsaydım. Neyse karnım da çok acıktı, gidip yiyecek bir şeyler bulayım bari. Gidelim de çöpleri karıştıralım, belki yiyecek bir şeyler bulabiliriz yani, ne yapalım, paramız yok ki yiyecek alalım. Evet burada birkaç tane çöp var, bakalım içlerine. Normalde hep çöpe yemek falan atarlardı, atmayacakları tutmuş. Neyse gideyim bir de şehrin diğer tarafındaki yerlere bakayım. Evet kızlar, neyse sizle daha fazla vakit geçirmek isterdik ama spora gitmemiz gerekiyor yani. Evet kızlar, kusura bakmayın, daha sonra görüşürüz sizle.
Efekan, Alperen gerçekten çok havalısınız ya, bari bir çay içsek olmaz mı? Evet ya, bari bir kafeye gitseydik, oturup iki muhabbet ederdik, fena mı olurdu?
Kusura bakmayın kızlar, yani bu kaslar öyle kolay yapılmıyor. Tabi siz kaslı olmadığınız için bilmiyorsunuz. Aynen öyle, neyse bizi daha fazla oyalamayın, biz spora gideceğiz şimdi.
Of ya, peki spordan çıktıktan sonra görüşebilir miyiz?
Evet şuradaki çöplere bakayım bir de. Hı, bir dakika, ne oluyor burada böyle, baksana şuraya. Bunlar Efekan ve Alperen değil mi? Baksana şunlara, duba gibi olmuşlar. Tabi kaslı oldukları için de çok havalılar, bütün kızlar peşinde. Keşke ben de kaslı olsaydım. Ama ben adam akıllı yemek bile yiyemiyorum. Ben nasıl spor yapacağım, nasıl ya? Ben de istiyorum kaslı olmak. Neyse Alperen hadi bakalım dostum, daha fazla vakit kaybetmeyelim, gidelim sporumuzu yapalım.
Hadi bakalım kızım, onlar çıktıktan sonra gider buluruz onları tekrar.
Vay be, gerçekten çok iyiydi Efekan ve Alperen ya, ben de onlar gibi olmak istiyorum. Evet kafaya koydum, ben de kaslı olacağım, ben de spora gideceğim. Evet dostum, kaç gündür sporu aksatıyorduk, hadi bakalım artık adam akıllı devam etmemiz lazım yani. Evet Efekan dostum, durmak yok, hatta ağırlıkları da arttıralım biraz, bunlar bizim için çocuk oyuncağı. Baksana biz bu ağırlıklarla resmen oynuyoruz oğlum. Evet kanka doğru söylüyorsun, gidip daha ağır dumbbellları almamız lazım, hatta şuradaki halterlerle kaldıralım. Evet hadi bakalım, spor salonuna geldim, Efekan ve Alperen orada. Hey beyler, buraya bakar mısınız? He, Hüsamettin ne oldu, ne işin var senin burada? Allah'ın fakiri, sen git çöpleri karıştırsana, senin spor salonunda ne işin var? Ya beyler sizden yardım isteyecektim, ben de sizin gibi olmak istiyorum, ben de kaslı olmak istiyorum. Sizden yardım isteyecektim, bana yardım edersiniz değil mi? Alperen dostum, şu Allah'ın fakirinin dediğini duydun mu oğlum? Senin daha yiyecek yemeğin yok, sen nasıl spor yapacaksın? Harbiden ya, baksana şuraya, sen küçücük bir şeysin oğlum, sen spor yapsan ne olur sanki? Daha yiyecek ekmeğin bile yok Allah'ın fakiri, sen git çöpleri karıştır. Arkadaşlar niye benimle böyle dalga geçiyorsunuz ya, ben de spor yapmak istemiştim, sanki kötü bir şey mi yaptım? Ne olur yani beni de aranıza alsanız, bana da spor yaptırsanız ne olur? Ya hadi daha fazla güldürme, kaybol git şuradan ya, git kendine yiyecek bir şeyler bul çöpten sen.
Alacağınız olsun beyler, ben de sizi iyi insanlar sanıyordum. Ya oğlum spor vakti ne kadar güldürdü bizi ya, gerçekten çok komik değil mi? Yeter artık ya, yeter, bıktım bu fakirlikten, insanlar hep benimle dalga geçiyor.
Kötü mafya, ne istiyorsun benden? Rahat bırak beni, rahat bırak, bak benim bir ailem var, bırak şu silahı elinden, kötü olacak yoksa.
Yolun sonuna geldin artık Kerem komiser, bana yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Senin yüzünden yıllarca hapis yattım. Hapisten çıktıktan sonra senden intikam almayacağımı mı sandın?
Bak kötü mafya, çok yanlış yapıyorsun, bırak şu silahı diyorum sana, bırak.
O kasların seni kurtarmaz Kerem komiser. Elimde silah var, akıllı olacaksın böyle. Ailem falan da beni ilgilendirmiyor. Sen benim ailemi düşünmüş müydün? Şimdi bitti senin işin oğlum.
Eyvah, yolun sonuna geldim anlaşılan.
Gideyim biraz da şu binaların arasındaki çöplere bakayım ya, burada zenginler oturuyor, belki çöpe bir şeyler atmışlardır. Ulan şu hale bak ya, çöpten yemek yiyorum, ne biçim insanım ben. Keşke benim de biraz param olsaydı. Hı, ne oluyor burada, bir dakika. Olamaz, baksana şuraya, kötü bir adam Kerem komiseri silah çekmiş.
Öldüreceğim seni Kerem komiser, öldüreceğim.
Rahat bırak beni, rahat bırak, olamaz, yardım edin.
Kes sesini Kerem komiser, kes, bağırma. Milleti başımıza toplayıp bana bela mı olacaksın?
Eyvah, Kerem komiseri kurtarmam gerekiyor, bir şeyler yapmalıyım zavallı Kerem komiser. O bu şehrin polisi, o bu şehir için her şeyi yaptı, insanları korudu. Şimdi gününü göstereceğim bu herife, al bakalım sana, al.
Hı, ne oluyor, ne yaptın sen?
Kurtardım işte Kerem komiser seni, bu adam seni öldürecekti az kalsın, son anda yetiştim.
Hüsamettin, sana ne kadar teşekkür etsem azdı, bu adamın elinde silah vardı, öldürecekti az kalsın beni. Sende de nasıl bir güç varmış böyle ya, keşke kaslı olsaydım birazcık da. Baksana adamı bir vuruşla yere yıktın resmen, belki de ölmüştür.
Öyle Kerem komiser, ben de çok isterdim kaslı olmak ama ne yapayım, yiyecek yemeğim bile yok, bir de spor mu yapayım?
Nasıl yani, nasıl yiyecek yemeğin bile yok, sen nerede kalıyorsun ki, evin barkın yok mu oğlum senin?
Yok Kerem komiser, ben sokaklarda yaşıyorum, buraya da şuradaki çöpleri karıştırmak için geldim zaten.
Tamam o zaman bundan sonra benimle beraber kalabilirsin. Benimle beraber spor salonuna gideceksin artık.
Ya Kerem komiser yok vallahi, sağ olasın, ben kimseye yük olmak istemem.
Hüsamettin saçmalama, ne yük olması ya, sen benim resmen hayatımı kurtardın, bana yük olacak halin yok ya.
Çok teşekkür ederim Kerem komiser, çok teşekkür ederim, sonunda başımı sokabileceğim bir evim var.
Kerem canım hoş geldin. Bakıyorum da misafir de getirmişsin yanında bir tane. Hoş geldin.
Evet Hüsamettin dostum, hoş geldin aramıza.
Evet canım ailem, Hüsamettin bugün benim hayatımı kurtardı. Kalacak bir yeri yokmuş, o yüzden bizle beraber kalabilir diye düşündüm. Bir itirazı olan var mı Hüsamettin'e karşı?
Yok babacım ya, demek hayatını kurtardı, helal olsun sana Hüsamettin, helal olsun. Çok teşekkür ederim beni aranıza kabul ettiğiniz için, maşallah hepiniz de duba gibisiniz. Baksanıza şuraya ya, genetiksiz de herhalde kaslı olmak.
Evet Hüsamettin öyle. Sen de kaslı olursun yakında bizim gibi.
Evet canım ailem, biz şimdi Hüsamettin'le beraber spor salonuna gidiyoruz. Geldiğimizde güzel bir yemek yapın da beraber güzel bir ziyafet çekelim. Hadi Hüsamettin.
Kerem komiser vallahi sizin evdeki herkes çok kaslı. Ben de sizin gibi olabilecek miyim?
Hüsamettin sen gerçekten çok güçlü bir çocuksun. Sen bence bizden daha kaslı olacaksın.
Gerçekten mi Kerem komiser, sizden daha mı kaslı olacağım?
Bilmiyorum, tabii ki bunun için biraz zamana ihtiyacımız var. Hadi bakalım gel benimle beraber.
Evet Kerem komiser, nasıl oluyor mu bari, yapabiliyor muyum?
Hüsamettin sen gerçekten çok güçlüsün ya. Daha yeni spora başladın. O kadar büyük ağırlıkları nasıl kaldırıyorsun? Şu anda benimle aynı ağırlıkları kaldırıyorsun neredeyse. Sen bence çok kaslı olacaksın.
Vay be, gerçekten mi Kerem komiser, umarım dediğin gibi olur. Baksana şuraya, şimdiden kollarım büyüdü bile. Vücudum büyümeye başladı Kerem komiser.
Evet Hüsamettin sakın durma. Sen makine gibi olacaksın var ya, çok sağlam bir şey olacaksın.
Umarım Kerem komiser, umarım çok kaslı olurum da Efekan ve Alperen'e gününü gösteririm. Benle o kadar dalga geçtiler, beni o kadar aşağıladılar, onlara günlerini göstereceğim. Şehirdeki bütün insanlar bana hayran olacak, şehirdeki bütün insanlar artık bana hayran olacak. Efekan ve Alperen'i herkes unutacak, kimse umursamayacak. Kerem komiser baksana şuraya, yaptığım spor işe yaradı, kaslarıma bak, görüyor musun?
Evet Hüsamettin gerçekten ben sana demiştim bizden daha iyi olacaksın diye.
Hı, bir dakika, bu da ne böyle? Aman Allah'ım, bu nasıl bir şey?
Evet gideyim şöyle eve doğru. Aman Allah'ım bu da ne böyle, ilk defa böyle bir şey görüyorum hayatımda.
Kızım şu çocuğun kaslarını görüyor musun? Bu nasıl bir şey böyle? Ay evet, hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm.
Harbiden haklıymışsın Kerem komiser, baksana herkesin gözü benim üzerimde resmen.
Evet neyse gel bir an önce eve gidelim ya. Nazar değecek şimdi vallahi, söner bütün kasların hadi.
Evet Alperen dostum, bugün gerçekten bayağı bir gezdik. Hadi bakalım eve gidelim de dinlenelim bari.
Evet Efekan dostum haklısın. Baksana şuraya, kızlar yine üstümüze doğru geliyor, bizi lafa tutacaklar. Kızlar bizim eve gitmemiz lazım, kusura bak. Bir dakika Efekan oğlum, bunlar nereye gidiyor?
Harbiden kanka bunlar nereye doğru koşuyor böyle? Bize geliyorlar sanmıştım ben.
Yok kanka baksana şu tarafa doğru gitti hepsi, Allah Allah, gidip biz de mi baksak acaba, ne oluyor ki orada?
Oğlum bizim gibi kaslı çocukları bırakıp nereye gitti bunlar, ben anlamıyorum.
Bunu öğrenmemiz gerekiyor dostum, hadi bakalım onların gittiği tarafa doğru gidelim biz de.
Bu işte bir terslik var kanka, hadi bakalım. Hüsamettin gerçekten çok havalısın ya, nasıl böyle bir günde bu kadar geliştin? Evet Hüsamettin, nasıl yaptın bunu, sırrı nedir bu işin?
Ya kızlar fazla başımda dikilmeyin, başım ağrıdı ya, gidin, başka işiniz gücünüz yok mu sizin? Allah Allah, adım atamıyorum, her nereye gitsem oraya geliyorsunuz.
Hüsamettin bir çay mı içsek ya da kahve de olur, ne istersen artık.
Gel bakalım kanka, millet buraya doğru gelmişti. Hı, bir dakika, bu da neyin nesi böyle?
Hüsamettin oğlum bu sen misin? Evet arkadaşlar, ne oldu, şaşırdınız değil mi böyle kas yapınca? Benle dalga geçiyordunuz eskiden, hadi şimdi de geçin de göreyim.
Efekan kanka, Hüsamettin'e ne olmuş böyle, benim gördüğümü sen de görüyorsun değil mi?
Hüsamettin evet, nasıl ama sen daha dün çok zayıf bir çocuktun.
Bakın arkadaşlar, o kadar benimle dalga geçiyordunuz, artık kimse sizin yüzünüze bile bakmıyor. Millet bana hayran, bakın herkes benim yanımda duruyor, görüyor musunuz? Alperen olamaz, artık kimsenin umurunda değiliz dostum. Evet baksana Hüsamettin herkesi çaldı bizden. Hadi basın gidin şimdi buradan, anca gidersiniz.
Fakir, Kerem komiser oğlum sizin derdiniz ne? Neden bizi şehirden kovuyorsunuz? Biz size ne yaptık?
Aynen öyle, bizden ne istiyorsunuz? Neden şehrinizden kovuyorsunuz bizi? Kardeşim yeter artık ya, biz sizin masraflarınızı daha fazla üstlenemeyiz.
Evet, şehirde size ev verdik, ne kirasını ödüyorsunuz, ne işe giriyorsunuz, ne bir şey yapıyorsunuz.
Yani bu şehirde çalışmayan, işimize yaramayan adama yer yok kardeşim, kusura bakmayın, gidin kendinize kalacak başka yer bulun.
Tamam da Kerem komiser, kimse bizi işe almıyor ki, ne yapalım? Çok korkunç görünüyoruz diye kimse bizi istemiyor.
Evet ya, kimse bizi istemiyor. Ne yapalım biz? Nereden iş bulalım? Üstelik ben nasıl çalışayım kardeşim? Kolum bile yok.
Ya kolun yoksa ayağın var, artık bir şekilde çalışacaksın yani.
Her neyse hadi defolun gidin artık buradan, şehrimizde yeterince sorun çıkarıyorsunuz zaten.
İyi bakalım beyler, alacağınız olsun, hadi bakalım millet, gidiyoruz, daha da burada kalmayız.
İyi ya, bu Brainrot çetesinden de kurtulmuş olduk.
Harbiden fakir ya, bunlara ev verdik, kirasını falan da ödemiyorlar, bunlar ne biçim yaratıklar ya.
Şehrimizde gereksiz kalabalık ettiler, boş ver Kerem komiser.
Arkadaşlar bu yaptıklarını bunların yanına tabii ki de bırakmayacağız.
Ne yapacağız ki Tung Tung Sahur?
Bilmiyorum ama bir çaresine bakacağız, bu şehirden intikam alacağız. Evet canlarım benim, geldik işte, bir süre burada kalacağız.
Ya Tung Tung Sahur, ne güzel sıcacık evimiz vardı ya, şimdi ormanın ortasında kamp mı yapacağız?
Ya arkadaşlar sanki ben içinde bulunduğumuz durumdan çok mu memnunum? Yapacak bir şey yok, eğer hayatta kalmak istiyorsak burada bir süre kalmamız gerekiyor. Baksanıza hem neresi beğenmediniz, çok güzel yer.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Ben açıkçası burayı çok beğendim ya. Şehirde niye yaşıyoruz ki? Burada doğayla iç içe. He, kurtlar geldiği zaman da aynısını söylersin artık.
Ne yani, bir dakika, burada kurtlar da yavaş hayvanlar falan mı var? Tabii ki oğlum, görmüyor musun? Ormanın ortasındayız. Şehre benzeyen bir hali mi var buranın? Kerem komiser ve fakirden intikam alacağız ama nasıl yapacağız bunu, nasıl?
Demek zengin ve fakirden intikam almak istiyorsunuz öyle mi? Gelin bakalım buraya.
Ne oluyor, sen de kimsin? Nereden çıktın sen?
Aga bu adam burada değildi ya. Bu nereden çıktı böyle, ışınlandı resmen.
Şimdi beni iyi dinleyin sizi garip yaratıklar. Beyler isterseniz size yardım edebilirim. Kerem komiser, zengin, fakir, hatta o şehirdeki herkes benim de düşmanım.
Nasıl olacakmış o iş? Nasıl yardım edeceksin bize?
Siz rahatta kalın beyler, ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. <laughs>
Tuk tuk sahur kanka, korkuyorum. Bu adama güvenmeli miyiz? Baksana büyücü gibi bir şey bu galiba. O elindekiler ne senin ya? Sen büyücü falan mısın? Nesin sen?
Benim ismim Herobrine ve birazdan size neler yapabileceğimi göstereceğim. Alın bakalım. <laughs> Şimdi sizi korkunç brain rot karakterlerine dönüştüreceğim. Sen ne yaptın bize böyle?
Kardeşim bu adam bizi neye dönüştürdü böyle?
Kendimi çok garip hissediyorum.
Baksana şuraya, çok çirkin oldum.
Vaa, gerçekten kendimi çok güçlü hissediyorum.
Sizi yenilmez birer canavara dönüştürdüm. Hadi gidin o zengin, fakir, Kerem komiser hepsinden intikam alın.
Tamamdır Herobrine, sen merak etme, o iş bizde. Hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Artık karşılarında normal Brain Rot karakterleri yok. Korkunç Brain Rot karakterleri var.
Onların hepsini var ya kılıcımdan geçireceğim. Fakir, Kerem komiser şu an başınıza nasıl bir bela açtığımı tahmin bile edemezsiniz.
Of ya, neden bir türlü uyuyamıyorum? Gözüme bir türlü uyku girmedi.
Kerem canım biraz sessiz olur musun ya, bak uyumaya çalışıyorum burada, senin sesinden uyuyamıyorum.
Tamam Aslı canım, sen rahatına bak. Uyuyamıyorum ya, uyuyamıyorum. Neyse biraz daha zorlayacağız kendimizi, yapacak bir şey yok. Ne oluyor ya, neredeyim ben böyle, nereye geldim, burası da ne böyle? En son uyuduğumu hatırlıyorum sadece. Rüyada falan mıyım ben, burası ne böyle ya, baksana her yer simsiyah, hiçbir şey görmüyorum. Kimse yok mu? Sesimi duyan yok mu? Nasıl çıkacağım ben buradan ya, uyanmam lazım benim bir şekilde.
Kerem komiser bu tarafa doğru gel.
Arkadaşlar videoyu kısacık bir bölüyorum, biliyorsunuz videolarımda normalde like istemem fakat videomun daha da öne çıkması için sizin desteğinize ihtiyacım var. Like atarak ve kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Hadi videomuza devam edelim.
Ne oluyor ya, bir dakika, bana şuradan birisi seslendi. Hı? Bu da kim böyle? Baksana şurada arkası dönük birisi var. Hey sen de kimsin? Neredeyim ben ya, burası da ne? Hey sen arkanı dön, sen de kimsin?
Çok mu istiyorsun Kerem komiser arkamı dönmemi?
Arkanı dön diyorum sana, arkanı dön bak, seni bir daha uyarmayacağım. Kimsin sen?
Tamam Kerem komiser, sen kaşındın. Al bakalım, işte döndüm arkamı. <laughs>
Hayır olamaz, bu da ne böyle? Sen tung tung sahur, ne oldu sana böyle? Bu halin ne senin?
İntikam almak için geri döndük Kerem komiser. Bizden öyle kolay kurtulabileceğini mi sandın?
Hayır olamaz, benim buradan kurtulmam lazım. Senden kurtulmam lazım.
Benden kaçamazsın Kerem komiser, gel buraya.
Hayır olamaz, bırak peşimi, yardım edin lütfen, çıkmam lazım benim buradan. Hayır. Hayır hayır gelme, olamaz. Bu nasıl bir rüyaydı böyle ya, rüyamda korkunç tung tung sahur beni kovalıyordu. Sonunda uyanabildim bu rüyadan ama bu rüyanın kesinlikle bir anlamı vardı. Hemen fakirin yanına gitmeliyim. Gerçekten çok korkunç bir rüyaydı ya, hemen fakiri gidip uyandırayım, onu anlatayım. Hı, fakir ne oluyor?
Kerem komiser ben de tam senin yanına geliyordum.
Ne oldu fakir, niye benim yanıma geliyordun? Ben de senin yanına geliyordum bu arada, sana gördüğüm rüyayı anlatacaktım.
Kerem komiser ben de sana gördüğüm rüyayı anlatmaya geldim.
Fakir yoksa biz aynı rüyayı mı gördük yani, anlamadım. Rüyamda korkunç tung tung sahur beni kovalıyordu, senin de mi aynıydı?
Evet Kerem komiser benim de aynıydı.
Fakir hadi ben görmüş olsam neyse diyeceğim, sen de aynı rüyayı gördüysen büyük sıkıntı yani.
Kerem komiser bu kesin bir işaret, çok kötü şeyler olacak, gör de bak.
Evet fakir, bana da öyle geldi.
Oo, Kerem komiser, fakir.
Kaçacak bir yeriniz kalmadı. <laughs>
Ne oluyor lan fakir? Baksana şuraya, korkunç brain rot karakterleri etrafımızı sardı resmen.
Kerem komiser ne oluyor, bunlar ne alaka, nereden çıktı bunlar?
Bizi şehirden kovdunuz, bu yaptıklarınız yanınıza kar mı kalacak sandınız ha? Ben ve arkadaşlarım sizden intikam almak için geri döndük. Ama çok daha güçlü bir şekilde.
Fakir, Kerem komiser etrafınızı sardık, yolun sonuna geldiniz artık.
Olamaz Kerem komiser, ne yapacağız şimdi, ne yapıyorduk, etrafımızı sardılar.
Fakir dostum çaktırma, şu an arkamızda kimse yok, oradan kaçabiliriz. Arkaya doğru var gücünle koş, ondan sonra ayrılırız ikiye, tamam mı? Peşimize dağılırlar.
Tamamdır Kerem komiser.
3 deyince fakir, 1, 2, 3, fakir dostum koş, canını kurtar.
Kaçıyorlar, kaçmayın, gelin buraya.
Gelin buraya, dilim dilim edeceğim oğlum sizi, bizi şehirden kovarsınız demek.
Fakir kardeşim buradan ikiye ayrılıyoruz, hadi bakalım.
Gel bakalım buraya Kerem komiser, gel, kaçamayacaksın.
Olamaz, korkunç kapuçin asasino peşimde.
Öldüreceğim sizi, öldüreceğim. Siz beni ve dostlarımı şehirden kovdunuz.
Olamaz, hemen şuraya saklanmam lazım, belki peşimi bırakır böylece.
Neredesin Kerem komiser, nereye kayboldun? Hı? Nerede? Az önce buraya girmemiş miydi? Aa, sinirlenmeye başladım artık. Neredesin Kerem komiser? Çık ortaya. Sanırım şu taraftan gitti. Oğlum bulacağım seni eninde sonunda, göreceksin.
Oh be, aptal yaratık görmedi beni. Fakir, acaba fakir ne yaptı? Fakirin başı kesin beladadır, olamaz. Bu yaratıklardan kurtulmanın tek bir yolu var, bunu yapmak zorundayım. Hadi bakalım Kerem komiser, göster onlara gücünü.
Söyle bakalım fakir, şimdi elimizden nasıl kurtulacaksın?
Beyler kusura bakmayın, bak sizi şehirden kovduk falan, hakkınızı helal edin. Siz bizi yanlış anlamışsınız ya, biz sizi biraz tatil yapın gelin diye yolladık yani.
Kes sesini, bir de bizi kandırmaya çalışıyor, şuna bak.
Aynen öyle, elimizden asla kurtulamayacaksın. Şimdi seni bizim mekanımıza götüreceğiz. Hepinizden intikam alacağız, hepinizden, bu şehri başınıza yıkacağız.
Hayır durun, yapmayın, gelmeyin üstüme, hayır.
Hadi bakalım şimdi benim sıram, korkunç Brain Rot çetesi, bunu siz istediniz. Kullanmak istemezdim ama başka çarem kalmadı. Evet, şimdi aşağıdaki süper kahramana dönüştürme makinesini kullanacağım. Bakalım o Brain Rot çetesi o zaman da bana artistlik yapabilecekler mi? Onlar anlaşılan henüz Kerem komiserin gerçek yüzünü görmemişler. Hadi bakalım o zaman, şimdi benim sıram, göreceksiniz oğlum siz. Hadi bakalım, işte geldim gizli bölmeye. Şimdi makinenin içine girme zamanı. Buraya gelmeyeli uzun zaman olmuştu. Buraya gelmek zorunda kaldım. Normalde bu silahı kullanmak istemezdim. Ama başka çarem kalmadı. Hadi bakalım çalıştıralım şu makineyi. Evet, çalıştı. Şimdi kapsülün içine girme zamanı. Birazdan bu makine sayesinde süper bir kahramana dönüşeceğim. Ve Brain Rot çetesi bu yaptıklarını gerçekten çok pişman olacaklar. Hadi makine dönüştür artık beni. Dönüştür, neyi bekliyorsun? Acaba bozuk mu ya? Uzun zamandır da kullanmıyordum.
Başım dönmeye başladı. Galiba işe yarıyor. Hadi dönüştür artık beni, dönüştür. Bir süper kahramana dönüşeceğim ve o Brain Rot çetesine gününü göstereceğim. İşte tıpkı şimdi olduğu gibi. Artık bir süper kahramanım. Bundan sonra normal Kerem yok. Artık süper kahraman Kerem komiser var. Brain Rot çetesi geliyorum oğlum. Saklanacak yer bulun. Hiçbirinizin gözünün yaşına bile bakmayacağım.
Fakir söyle bakalım nasıl kurtulacaksın buradan ha? Elimize düştün, yolun sonuna geldin, seni afiyetle mideye indireceğiz.
Evet fakir, gerçekten çok lezzetli görünüyorsun.
Oğlum siz yamyam mısınız? Kafayı mı yediniz? Ben sizin eski dostunuz fakir. Nasıl unuttunuz beni?
Seni unuttuğumuz falan yok fakir. Bizi şehirden kovduğunu çok iyi hatırlıyorum mesela. Bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Karşında korkunç Tung Tung Sahur çetesi var. Ve yolun sonuna geldin. Senin gibi şehirdeki herkesi yok edeceğiz. Herkesi mideye indireceğiz.
Hayır, ne yapacağım şimdi ben? Ne yapacağım?
Oğlum biz niye kapının önünde nöbet tutuyoruz ya, ne alaka?
Harbiden ya, hiç sorma. Tung Tung Sahur'un saçma sapan işleri işte. Kapının önünde ne işimiz var oğlum bizim? Gelen giden de yok ki zaten. Burada boş boş duruyoruz. Acaba içeride ne yapıyorlar?
Umarım fakir yiyecekleri zaman bizi de çağırırlar.
Kusura bakmayın beyler, hiçbir zaman öyle bir şey olmayacak. Gel bakalım buraya, al sana.
Sen de nereden çıktın lan? Aa!
İşte bu. Bunların işini bitirdim. Gidip hemen fakiri kurtarmam lazım. Fakiri yiyecekmişler baksana. Kapuçino Assassino öyle dedi çünkü. Hadi bakalım, merak etme fakir, geliyorum dostum.
Fakir söyle bakalım yenilmeye hazır mısın?
Hop, orada durun bakalım, anca avucunuzu yalarsınız. Bırakın lan fakiri çabuk.
Baksanıza, Kerem komiseri yerde ararken gökte bulduk.
Kerem komiser demek kendi ayaklarınla geldin bize.
Kerem komiser, senin burada ne işin var? Sana da zarar verebilirler.
Merak etme fakir, buraya seni kurtarmaya geldim dostum. Ben sizin bildiğiniz Kerem komiser değilim. Şimdi bunu siz de göreceksiniz.
He, Tung Tung Sahur, benim gördüğümü sen de görüyor musun? Bu adamın gözlerine ne oldu böyle?
Harbiden ya kıpkırmızı oldu. Neler oluyor böyle Kerem komiser, sen de nesin?
Harbiden bu normal Kerem komiser değil. Baksana bunun tipi kılığı da bir farklı.
Baksana, bu biraz daha kalıplı bir şey Tung Tung Sahur, bence yapmayalım.
Hı, bunu biliyorum, bu süper Kerem komiser. Oğlum şimdi işiniz bitti işte.
Siz benim dostuma ve şehrimize bulaştınız. Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksiniz.
Hayır! Aa!
Alın bakalım, alın. Yolun sonuna geldiniz artık. İşte buraya kadardı. Bize bulaşarak hayatınızın hatasını yaptınız. Fakir dostum, sen iyi misin? Sana bir şey yapmadılar değil mi?
Kerem komiser az kalsın beni yiyeceklerdi canlı canlı valla. Son anda yetiştin.
Merak etme dostum, şimdi seni buradan çıkaracağım ve şehrimize gideceğiz. Bu brain rot belasından da böylece kurtulmuş olduk.